Kaç çileden çıkar bir hayat, kaç tane ilmek atarsın, mutluluğu tam üstüne göre örmek için. Kaç acı arttırır, kaç fırsat azaltırsın. Ya ipin kalın gelirse ya da şişin, bir de şekil vermeye uğraşırsın. Haraşa, bir ters, bir düz. Bir de arada kaçırdın mı, söküp söküp baştan başlarsın. Ters düz olmuşsun, bir de bakarsın. Sevmeyerek baktığı bir şeyde güzellikler görmesi zordur insanın. Sevgiyle baktığında ise en sıradan şeylerdeki gizlenmiş güzellikleri görebilir demiş İbn Sina. Kimsenin aleyhinde konuşma, uzaktan atıp tutma, İnsanları kendinle yargılama, bil ki yanılırsın. Bildiklerini unut, gel al eline bir silgi, şu yeni başlayan güne bilgilerini silmekle başla. Zanlarını, yargılarını, ön yargılarını ve dahi bütün genellemelerini koy bir çuvala ve hepsini terk et. Gıybet etme sakın. Bil ki dedikodu denilen şey mıknatıs gibi kötü bir enerji çeker. Kimsenin aleyhinde konuşma. Uzaktan atıp tutma. İnsanları kendinle yargılama. Bil ki yanılırsın. Yaralayan da, yarayı dağlayan da, iyileştirip yaraya kabuk bağlayan da Yaradandır. İmtihandasın ey insan. Şükret, sabret, sükût et. Okumayı bilmezseniz yürümeyi bilmezsiniz. Bir yaprağın güzelliğini takdir edemezsiniz. Yaşamıyorsunuz demektir. Yaşamın bütününü anlamanız gerek. Sadece küçük bir parçasını değil. İşte bu yüzden okumak zorundasınız. İşte bu yüzden gökyüzüne bakmak zorundasınız. Bu yüzden şarkı söylemek, dans etmek, şiirler yazmak, acı çekmek ve anlamak zorundasınız. Çünkü tüm, tüm bunlar hayattır. Nazlanacak kimsen olmayınca anlatamadıklarını yüreğine hapsedersin. Ağırlığı yüzüne yansır. Acıların gözlerinden akar. Ama halini soranlara iyiyim dersin. Ne kalem yazabildi halimizi, ne de cümleler anladı bizi. Ünlem şaşkın, virgül eğri. Bir noktaya sığdırdık, gizledik dertlerimizi.
Sen sen ol, sözlerinde ölçülü ol. Tek sözünle kırdığın gönlü bin sözünle toplayamazsın. Sizin öylesine söyleyip geçtiğiniz sözler insanlara zarar verebiliyor. Olaylar insanı çıkılmaz bir ruh haline sokuyor. Şiddet sadece fiziksel değildir. Ağzınızdan çıkacak herhangi bir sözle karşınızdakine psikolojik şiddet uygulayabilirsiniz. Ya hayır konuşun ya da susun. Kimseyle alay etme. Asla kimseyi küçük düşürme. Kalbinin en ücra köşesinde bile yapma bunu. İnsan yaşamı alaya alınamayacak kadar hüzünlü ve ciddidir. Her günün bitiminde bir şeyler öğrenebiliyorsan, ömrün sana vazgeçilmez dostlar kazandırıyorsa, sabah daha bir gülerek açabiliyorsan gözlerini, büyüdüğüne üzülme. Bırak günler sende iz bıraksın. Bırak çizgilerin ve saçındaki aklar artsın. Yeter ki yarının dünü aratmasın. Bu dünyada hiç kimseye bel bağlamayın. Çünkü kendi gölgeniz bile sizi karanlıkta terk eder. Sabrın bükemediği demir, aklın geçemediği nehir, iradenin yıkamadığı kale, iyi niyetin açamayacağı kapı, güzel sevenin giremeyeceği kalp yoktur. Bütün imtihanların bağrına bir mükafat gizlenmiştir. Hayat bizi resmen dört işlemle sınar. Gerçeklerle çarpar, ayrılıklarla böler, insanlıktan çıkarır ve sonunda topla kendini der. Ne kadar silersen sil, ya yırtılır defterin ya da izi kalır cümlelerin. Ne diyorduk? Allah herkesi fikrinden güzel şeyler geçen insanlarla karşılaştırsın. Çünkü fikri güzel olanın zikri kötü olmaz.